Ben senin için üzerime düşeni yaptım. Gittim o kızına barış eli uzattım. O ne yaptı? Ona uzattığım o eli kırdı. Sondu bu anne, bitti. Bundan sonra benden o kızına kardeşlik falan bekleme.
Sen korkuyor musun? Niye korkuyorsun? Bak gözüme.
Ne oluyoruz anne yine? Ne oluyoruz?
Gözüme bak. Eğer benden saklı, benden gizli bir kabahatin varsa... Eğer ablanın dediklerinin bir tanesi bile doğruysa... Eğer o çocuğun gözlerinde gördüğün korkunun sebebi sensen...
Vay be! Ne güzel işlemiş seni. Ne güzel doldurmuş seni. Tıpkı kocamı doldurduğu gibi. Tıpkı bebeğimin babasını bana düşman ettiği gibi. Annemi yine bana düşman etmeyi başarmış. Anne madem benden şüphem var. Madem o iğrenç iftiraları yakıştırabiliyorsun kızına. Hem de canında can taşıyan kızına. O zaman gelmeseydin benimle. Her defasında ne yaparsa yapsın hep üste çıkan kızının tarafında kalsaydın.
Kızım.
Kızımmış. Hangi kızın ya? Hangi kızın? Gözünün yaşına bile bakmadığın kızın mı? Karnındaki bebeğe bile acımadığın kızın mı? Hangi kızın? Kızıymış. Kızı.
Agah, söylediklerim biraz fazla ağır olmadı mı sence de?
Kızı halletmişler mi?
Agah oğlumuzdan bahset.
Kız! Teklif ettiğimiz parayı almış mı?
Almış. Agah'cığım, almış.
Ne demek bu şimdi? Biz böyle anlaşmadık seninle. Biz bir de ona para mı verdik?
Yukarı çık kocanla ilgilen. Boyunu aşan işlere burnunu sokma.
Cenk bu yüzden mi köpüre köpüre gitti?
Boyunu aşma.
Hiç normal bir gidiş değildi. Hiç normal değildi.
Cenk Bey'in valizini...
Ne?
Şeniz Hanım yok mu?
Ne valizi ya? Ne demek Cenk Bey'in valizi? Cenk nereye gidiyor?
Amerika'ya dönüyormuş Ceren Hanım.
Yanlış yaptın Seher. Gebe o. Gebe.
Bravo Cenk, bravo. Telefonlarını da açma sen, böyle devam et. Bu kafayla gidersen Amerika'dan dışarı adımını atamayacaksın.
Cenk Amerika'ya gidemez.
Ceren. Yok mu Ceren? Dur. Ceren yok. Senden de bana cevap yok. Ah benim oğlum. Ah benim ağzı var, dili yok oğlum. Sen ağzını bile açmadın ama bir bakışınla yüreğimi dağladın benim. Ben kendi kızımdan şüphe eder oldum. Yavrum, benim kızım senin eşin. Bize yakışmayan yoldan da olsa sizin de bir yuvanız var. Senin bir çocuğun olacak.
<laughs> Senden mi izin alacaktı oğlum gitmek için? Yarın Amerika'ya gider, öbür gün Avustralya'ya gider. Özgür bekar adam isterse dünya turuna çıkar. Hiçbir şey yapamazsın. Çocuğunu doğurup kocanın dizinin dibinde oturmaktan başka hiçbir şey yapamazsın.
Gidemez. Gidemez diyorum.
Canım benim. Yoksa sen hala oğlumla ilgili rüyalar mı görüyorsun?
Benim rüyam karnımın içinde. Kocan dediğin rağmen, sana rağmen. Yemin ediyorum ki bir gün o rüya gerçek olacak. Sen bile, sen bile Şeniz Hanım, beni karnımdaki rüyadan uyandıramazsın. Oğlunu dünyanın bir ucuna göndersen bile Uyandıramazsın.
Benim kızım esereklidir, deli doludur ama içi senin korktuğun gibi değil. Benim kızımın kalbi iyidir. Benim kızım senin çocuğunun annesi olacak. Garip, dur. Ah garip, ah. Bir havlu getireyim.
Ne oldu, korktun mu? Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberin var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi? Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni. A- anne. Anne. Anne.